My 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 my.
Lanet olsun adamım, çok fakirim. Sadece yeşil bir ceketim, siyah bir pijamam ve yeşil bir tişörtüm var. Ve büyük babam bana bu bomboş bir ev bıraktı. İçinde sadece birkaç tane eşya var ve bu da benim hiçbir yararıma gelmiyor adamım. Keşke yine bir fırsat gelse ve sonuna kadar bunu yapabilseydim. Kapı çalıyor. Ha. Acaba Ramazan davulcusu para istemeye mi geldi? Kim o? Dışarıda ses yok. Ben bakayım. Kim o? Hiç ses gelmiyor ya. Ha, bir tane not var. Etrafta kimsecikler yok. En iyisi bakayım bir nota. Eğer Momo köyüne gelirsen bir sürü para kazanırsın yazıyor. O kadar fazla para, rakam var ki okuyamıyorum bile. Hem de dolar kazanırsın diyor. Bunu yapmalıyım. Hemen gidip internetten Momo köyünü araştırmalıyım. Ve o Momo köyünü bulacağım. Dostum galericiye geldim ama param çok az. Umarım galerici iyi bir galericidir. Ve bana bu parayı verir. Mesela ben bir tıklatayım. Arda Galeri yazıyorum. Merhabalar. Sizin adınız Arda Bey değil mi? Çünkü kapının önünde Arda Galeri yazıyor da.
Evet. Evet, hoş geldiniz. Merhaba.
Ha, ben bir transporter tarzı büyük bir araba istiyorum. Siyah olması ya da beyaz olması benim için önemli değil. Nasıl bir araba var sizin elinizde ona benzer?
Evet. Evet, yani tam da sizin istediğiniz gibi lacivert renkli bir arabamız var. Çok güzel, iki bin yirmi model. Gerçekten çok iyi bir arabamız.
Peki bunun fiyatı ne kadardı?
Ama fiyatı yaklaşık beş yüz bin T L arası.
Adamın bende sadece iki yüz elli bin T L var. Yani bunun yarısı. Umarım bana bu arabayı verebilirsin.
Bir ver bakalım.
Para sahte değil, boşuna bakmana gerek yok. Büyük babam azıcık para bıraktı sadece bana. Umarım.
Yani kardeşim normalde bu fiyata arabayı bırakmam çok zor. <laughs> Ama sen çok iyi bir insana benziyorsun. Yani o yüzden sana bu fiyata arabayı bırakırım. Yol açık olsun inşallah.
Teşekkürler efendim. Eğer ileride zengin bir adam olursam burayı ziyaret edeceğim ve buraya tam bir milyon dolar bağışlayacağım.
Sağ olasın, sağ olasın.
Kendine iyi bak adamım.
Görüşürüz.
Huh, eve geldim. O arabayı satan adam çok iyi bir adamdı ve bana arabayı iki yüz elli bin dolara verdi. Umarım yakında o köye giderim ve zengin olurum. Eğer çok zengin olursam paramın yarısını o adama vereceğim. O adam çok iyiydi ve ben de çok iyiyim. Kardeşim. Amca! Amca!
Sesi gelmiyor oğlum.
Amca!
He, ne oldu?
Amca buralarda bir yerde Momo köyü varmış. Nerede ya?
Ya valla oraya giden bir daha gelmiyor diyorlar, ahirete gidiyor ha valla. Öbür tarafa gidiyor diyorlar. Valla sen gidiyorsan git, ölürsen de öl, valla benim umurumda değil.
Tamam sen iyice bunalmışsın zaten. Bana yerini söyle nerede?
Ama valla Momo köy bak şuradan ileri gidiyorsun. Orada sola dönünce bir tane tabela vardır ha bak Sulu Köy diye. Sulu Köy'e giriyorsun. Orada sen sor Momo Köy nerede diye sana söylerler.
Yok ya.
Tamam.
Ha, tamam. Sen Bilgi amca falansın galiba ya.
Evet,
Hadi abi görüşürüz. İyi okumalar sana.
doksan yıldır buradayım.
Hadi abi iyi okumalar.
üç saat sonra. bir.
Ah, çok yoruldum. Ama sonunda köy bulabildim. Evet, köy oradaydı. Ama üç saat zaten köyü bulmakla geçti. Neyse şurada bir tane ev var. Hemen o eve gideyim. Kapıyı açar mısınız? Merhabalar köylü bey. Bir şey sormak için kapınızı çalmıştım da. Hiç ses gelmiyor. Kimsecikler açmıyor. En iyisi bir kendim açmayı deneyeyim. Maymuncuk olacaktı. Kapıyı açayım. Kimse yok. Hey, buralarda bir yerde mi saklandın? Bana suikast mı kuracaksın? Neredesin? Ne? Uçak nerede? Ne? Sen kimsin? Olamaz! Hayır! Hayır! Aa, keşke yaşlı adamın sesini dinleseydim. Demek doğruymuş. Ne oldu? Beni çağırdın dostum.
Evet Momo çok iyi anlaşmaydı. Aferin sana. Gel el sıkışalım. Gerçi artık işime yaramazsın. Artık yeni fırsatlar aramalıyım.
Kalp atanı bu. Takip edeni bu. Paylaşana bu. Eğer hepsini yapana bu.
Arkadaşlar şu anda bunu videoya gizlice koydum. Vallahi arkadaşlar günlerdir bunu koymak için uğraşıyorum. Eğer abone olursanız hem o koyduğum şey hem de e, bir sürü geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi gerçekten ben abone oldum geldi yani. Arkadaşlar bir saat bile sürmüyor gelmesi, direkt geliyor. Aa, arkadaşlar vallahi ev işi falan da yapıyor. Hatta e, geçen gün bize hırsız çaldı çantamızı. Vallahi koştu gitti. Neyse gerçekten çok iyi arkadaşlar. Abone olup like atmayı, paylaşmayı, hepsini yapmayı unutmayın. Ee, hadi bay bay. Valla eğer şey yapmazsanız, abone olmazsanız valla bu fırsatı kaçırırsınız. Bir daha bulamazsınız arkadaşlar böyle fırsatı benden söylemesi. Yani bunu da gizli koyuyorum. Kaç gündür arkadaşlar sizin için uğraşıyorum. Bilgilenmeniz için arkadaşlar. Ee, ama abone olmadan önce e, Mitsuri gel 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 diye üç kere demeniz lazım arkadaşlar. Yoksa gelmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu an kısıtlı zamanım var gerçekten. Bunu çok gizli bir yerde koyuyorum yani. Ve Eyüp ve Furkan da şu anda bunu bilmiyor. Umarım görmezler. Hadi bay bay.